Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, bir Bedduhanın Sırrından programında yine beraberiz. Cenab-ı Hak yaptığımız, yapacağımız sair ibadeti, taatı, tevhidi, muhabbeti, nefsimize inananlara ve insanlığa tesirli kıla. Cenab-ı Hak en kısa zamanda Kur'an'ın hakimiyetini sağlaya, bizleri de ümmeti şerefli, şerefine eriştire. Allahu Teala ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik nasip eyleye. Ümmeti Muhammed'in olması gereken yere en kısa zamanda ulaştıra. Değerli kardeşlerim, tabii ki bütün temennilerimiz, muhabbetlerimiz, mücadelelerimiz, tarifimiz, tavsiyemiz hep birlik, beraberlik üzerine. Çünkü bizim davamız bu, bizim mücadelemiz bu, bizim muhabbetimiz bu, bizim dinimiz bu, inancımız bu ve bizim derdimiz bu. Bizi bu derde düşürdüler değerli kardeşlerim. Bizi bu derde düşürdüler. Bu derde düşürmek için çeşitli yollar aradılar. En sonunda bir yol buldular ama bu yol ile de ümmeti Muhammed'i parça parça ettiler. Ve bu parçalanmayı hem sürdürüp hem de taze tutmak için sürekli çalışmalar devam ediyor. Fakat ne fayda ki bütün Müslümanlar bunun farkında oldukları halde bunun üzerinde bir türlü bir türlü kendilerine gelmiyorlar, derlenmiyorlar, toparlanmıyorlar, akıllarını başlarına toplamıyorlar. Ama değerli kardeşlerim, tabi amaç, gaye, arzu ve istekler farklı yerlere ve yöntemlere kayarsa elbette ki insanların derlenip toparlanması, bir ve beraber olması zor olur. Çünkü çünkü amaç, amaç, gaye, arzu, istek, muhabbet ve mücadele Allah'ın dini olmalı. Allah'ın kitabına göre yapılmalı, peygamberin en ciddi yoldan gidilmeli. Eğer bu bunlar yapılmazsa işte herkes kendi yolunu kendi tespit eder, kendi kitabını kendi yazar ve kendi grubunu, kendi cemaatini oluşturur ve bu şekilde de bu şekilde de yürümeye devam eder. Ne kadar yürür, nasıl yürür tabi. Yürür mü, yürümez mi o da ayrı bir mesele. Değerli kardeşlerim, hiçbir zaman ayrılığın, fitneliğin, grubun ve parçalanmanın faydası olmadığı gibi Hiçbir dönemde sonucunun da hoş bitmediğini açık ve net geçmiş tarihlerden, geçmiş kavimlerden ve geçmiş insanlardan bunu rahatlıkla görebiliyoruz. Değerli kardeşlerim, hep sohbetlerde, muhabbetlerde bunu dile getiriyoruz. Biz aynı Allah'a inanan, aynı peygambere inanan, aynı kitaba inanan ve aynı dine mensup olan bir Müslüman İslam topluluğu ve ümmeti Muhammed cemaatiyiz. Neden biz bu hallere düştük? Neden bu halden kurtarmak için çare aramıyoruz değerli kardeşlerim? Tabi bunları, bunları iyi tefekkür etmek lazım, düşünmek lazım. Bunların üzerinde çalışıp çaba sarf etmek lazım. Birileri buna engel olmaya çalışıyor. Çünkü birilerinin menfaati bozuluyor, çıkarı bozuluyor, itibarı bozuluyor, arzusu, isteği bozuluyor, şanı şöhreti bozuluyor, dengesi bozuluyor. Bu birilerinin, bir birilerinin, bir kişinin keyfi için bir sürü insan ne fayda ki bu ateşte yanıp, tutuşup gitmekte. <clears throat> Evet, şunu tekrar bir daha hatırlatmak babından söylüyorum. Değerli kardeşlerim, bunu yapan Müslüman kardeşlerime söylüyorum. Bunu yapan insanlara söylüyorum. Gelin bu işten vazgeçin. Bu insanları parçalamaktan, gruplaştırmaktan, gruplarda katılaştırmaktan vazgeçin. Sizi vazgeçirecekler. Siz bundan vazgeçmek mecburiyetinde kalacaksınız. Ve bu size pahalıya mal olacak. Ve bu inşallah ümit ediyoruz, muhabbet ediyoruz, temenni ve dua ediyoruz ki çok uzun sürmeden bu söylediğimiz şeyler Allah'ın lütfu inayetiyle gerçekleşecek. Gelin, Cenab-ı Hak öyle buyuruyor. Allah sizin elinizden almadan önce gelin arzunuzla Allah'a verin. Çünkü zaten onları size Allah verdi. Allah'ın verdiğini Allahu Teala'nın emri doğrultusunda, tarifi ve tavsiyesi doğrultusunda Allah'ın kullarına veremiyoruz.
Allah'ın verdiklerine, mülküne ve devletine dil ile olmasa bile hal ile, ehval ile sahip çıkmaya çalışıyoruz, sahip çıkıyoruz. Elimizden gelse değerli kardeşlerim, bu mülkten Allah'a pay vermeyeceğiz. Öyle bir hale düşmüşüz. <clears throat> Evet, Zümer suresi onuncu ayet. Burasını açtılar, buradan denk geldi. İnşallah Cenab-ı Hak anlamamızı, anladığımızı, anlatabilmemizi, anlattığımızı hem yaşamamızı hem de duyan kardeşlerimizin yaşamasını nasip eylesin. Cenab-ı Hak Kur'an'ın muhabbetiyle, feyziyle, rahmetiyle, bereketiyle ihya eylesin bizleri ve inananları. Cenab-ı Hak Kur'an'ın nurunu dünyaya en kısa zamanda hakim eylesin.